Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Mehmet'le birlikte tuttuğunuz balıkların suyunu falan değiştirmeyi göstereceğim. Ama bu tatlı su balığı için.
Evet, sazan.
Evet.
Geçen gün avı geldi.
Geçen gün, evet, geçen gün.
Geçen gün avına gittik. Video biraz gecikti. Hemen alalım balığımızı içinden.
Evet. Evet. Beslemesini ve suyunu değişmesini göstereceğiz.
Balığımız bu.
Balığımızı birisi tutsun ve çıkarın. Ondan sonra
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel altın bir sazan. Bunu avda yakaladık. Çok güzel. Birazcık cansız, hareketsizdir. Öyle olduğuna bakmayın. Suyun içinde çok enerjik. Çok tatlı küçük bir sazan. Ama altın sazan. Şimdi suyumuzu doldurduk.
evet. Kovamıza suyumuzu doldurduk.
Arkadaşımızı koyuyoruz içine gördüğünüz üzere.
Gösterelim. Ve balığımız yüzmeye başladı.
Gördüğünüz.
Şimdi de size balık neyle beslenir onu göstereceğim. Aslında neyle beslenir değil. Birçok şeyi yer yani bu balık çünkü.
Ne bulsa yer arkadaşlar.
Evet, ne bulsa yer neredeyse. Şimdi 2 saniyecik buraya koyarım sizi.
Tutar bu deli olur.
Biz yani ben şimdi bugün bundan kullanacağım. Bundan da çok bir parça değil ya zaten. Bu kadar bir parça yeter. Ekmek israfı yapmayın. Onu yarına kullanın, öbür güne kullanın. Başka bir güne kullanın.
Biz.
Merhabalar. Lütfen videoyu beğenin ki biz de sevinelim yani.
Ama videoyu beğenmiyor gibi duruyorsun. Çabuk beğensene.
Var.
Bak bu da yiyecek. Bebis hadi git hanım. Şimdi balığımız burada. Ekmeğimizi alıyoruz.
Biz. Hadi.
Bundan mesela bu kadar kestik attık.
Biz. Ben.
Dur. Bunu da attık. Batarsa bunlar yer. Abi biz.
Su üstüne çıkmaz arkadaşlar. Niçin biz de bilmeyik.
Ama zorla yedirik.
Ama yemezse geberir.
Yok zaten suyun içine tanecik eline. Abi biz. Hadi bunu da kuru ekmek ye.
İt it bak. İt.
Bunu koyduk buraya.
İt bak.
Evet, Mehmet bakın eşeklik yapar. Balığı tutar. Sen ne yapacaksın Mehmet ama?
Bak biz bok yersin bunu. Bu bizim arkadaşımız. Senin gibi.
Burada.
Burada.
Sokma diyor.
Evet, evet, aha, evet, aha.
Koy balığı yeri. Be. Ne oldu be?
Ve bir. Hadi bakalım.
Hey yapma. Üstüme.
Yiğit de aslandı.
Evet arkadaşlar. Bugünkü
Videomuz bu kadar.
başka bir videoda. Bye bye.
Beğenmedin sanki daha.